Arif kardeş.
Evet.
Biz bugün sana yanlış yaptık. Affet.
Tamam canım. Önemli değil. Uzaydayız. Herkesin kafası karışık. Olur böyle şeyler.
Tamam mı lan?
Tamam abi.
Bir daha o çocuğa bir yanlışınız olmasın, çizerim. Olay bir çocuksun. Hiç rahat durmuyorsun bakıyorum ha.
Senin miydi yatak? Pardon hocam.
Otur otur. Al bunları, muayenede unutmuşsun.
Oo eyvallah, sağ olasın.
Tanışalım.
Tanışalım. Arif Işık. Her türlü halı, kilim, turistik gezi. Buyur hocam.
İyi. Bob Marley Faruk ben.
Türk müsün Bob Marley?
Evet.
Yaşa be. <laughs> Yak hocam.
Yok. Kullanmıyorum.
Vallahi mı?
Şuradan şu öndekini versene bana.
Şunu mu?
Aha.
Al.
Eyvallah.
Ne kadardır buradasın Bob?
Sekiz yıl oldu. Ebenin.
Pardon.
Yani.
Pardon ya. Sekiz yıla ben burada sekiz dakika durmam hocam. Hiç yakıştıramadım sana.
Ya Kuşadası'nda barım vardı benim. Çok güzel müzik yapıyorlardı. Reggae.
Tutmadı mı?
Tutmadı. He. Borç geldi gırtlağa dayandı. Alacaklılar geldi öldürmek için. Ben de bir gün boynuma taşı bağladım. İskeleden tam salıyorum kendimi. Pat! Uzay gemisindeyim. Bambaşka bir dünya. Sen olsan şimdi geri döner misin ha?
Yani.
He. Hadi döndün diyelim. Alacaklılar geldi. Neredeydin oğlum bu? Abi uzaylılar kaçırdı beni falan filan ha.
Yemez.
Yerler ha?
Yemez.
Yemez. Ondan sonra medyası var bu işin. Her gün manşetsin. Uzaylıların kaçırdığı adam. Bak.
Bunlar sana ters.
He. Senin gözünün yağını yiyeyim ben.
Ya ben de uzayında değilim ama buradaki muamele yanlış. Yani uzaylı deyince insan daha bir medeni bekliyor ya.
Mahkumsun lan sen burada.
Ee?
Adam hasretme. Mahkumsun. Bakma ben rahatım. Mutfakta olduğum için rahatım. Yani taş ocağında çalıştırsalar var ya, eşek gibi çalıştırırlar adamı. Bir de çip takıyorlar, öyle maymun gibi dolanıyorsun orada da.
Şuraya bak. Taş ocağı, çit. Bu mu uzaylılık, bu mu? İnsanlık bu mu ya?
İstersen seni yanıma alayım mı mutfağa?
Ya ne mutfağı hocam? Buradan kaçmanın bir yolu yok mu?
Gemi bulacaksın. Bir.
E, gemi bulalım nedir yani gemi?
Eh, tamam, sakin ol. Sabırlı ol. Bitiyor. Son rötuşlar. Bitti. Al.
Ne bu gemi? Şaka değil mi bu?
Şaka tabii. Şaka. Buradan kaçman imkansız yani. Onu demek istiyorum sana.
Ya hocam bırak, ne imkansızı ya. Bir şekilde kaçılır, ne var yani? Kusura bakma ama Bob biraz bilim kurguya uzaksın galiba.
Ben bilim kurguya uzağım ha. Ben bilim kurguya uzağım. Ha. Sen kimle konuştuğunu bilmiyorsun tabii. Öyle konuşuyorsun.
Ya ne diyorsun hocam ya?
Ben var ya, İlk Türk bilim kurgu senaryosunu yazan adam.
E barım var diyordun.
O sinemaya küstükten sonra canım.
Ha bir de sinemaya da küstün.
Yıllar önceydi. Seks filmlerinin son dönemiydi. Sinemada yenilik, yeni bir soluk arıyordum.
Yok abi yok. Mümkün değil. Olur mu abi? Benim adım Erşan Kuneri. Pornocu muyum ben? Donla sevişecek dedim ben. Tabii canım tabii. Ahçı, uşak, bahçıvan, şoför hepsi. Köşkte geçiyor olay zaten abi. Ahçı bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoför uşağı, sonra hepsi uşağı. Tabii tabii. Bastır hemen afişi, seçip gönderiyorum. Filmin adı Grup İndirimi. Hadi baba, hadi baba. Dik durun lan. Kaldır, kaldır kafayı, kaldır, kaldır. Güzel. Evet. Bu, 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 bu. Güzel. Bu. Sen kimsin? Çık dışarı, çık. Kendin ol biraz. Taklitçi olma.
Erşan abi, Faruk abi gelebilir mi?
Beklesin, beklesin dur. Bak bakayım. Bu, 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 bu. Mavi donun var mı?
Var abi.
Ya donunu kendi getiriyor. Bu, bu. Tophaneli. İnsan gibi değil, hayvan gibi sevişmeni istiyorum, tamam mı? Hayvan gibi, hayvan gibi.
Her zaman abi.
Hadi bakalım. Filmin adı Darbeli Matkap. Dağılın. Faruk gelsin.
Faruk abi.
Merhaba Erşan abi.
Dışarıda tank görüyorum Faruk. Hayırdır, bir kutlama mı var?
Ha, geçelim onu abi. Muhteşem fikirlerim var. Sinemada yepyeni bir soluk. Bilim kurgu ne dersin?
Bilim mi? Ver bakayım.
Amerikalılar bu işe girdi abi. Bu işte muhteşem para var.
Cinsellik var mı?
Yok abi. Bir robotun başından geçen maceralar. Filmin adı altı milyon dolarlık adam. Nasıl?
Altı milyon mu? Sen beni batırmak mı istiyorsun Faruk? Ayrıca memlekette döviz yasak, bilmiyor musun?
<laughs> Filmin adını değiştirebiliriz abi.
Mesela?
Ayda sevişenler nasıl?
Olmaz. Ayda olmaz. Bir haftada çekmemiz lazım.
Onu hallederiz abi. Bir robot ayda bir astronota aşık oluyor. Nasıl?
Güzel. Güzel. Ayda sevişenler güzel.
Abi ben avansı rica edeyim. Hemen mekan bakmaya gideyim.
Olur. Kutlayalım bunu. Kent var, Marlboro var. Hangisinden içersin?
Erşan abi. Erşan abi, polisler geldi. Seni yabancı sigara bulundurmaktan dolayı tebrik ediyorlarmış.
Tebrik değil, tevkiftir o. Gidelim. Kanundan kaçılmaz.
Erşan abi, film abi. Erşan abi, bilim kurgu abi.
O film yattı Faruk. Yattı.
Hadi yatalım artık. Bir daha da bana bilim kurgu deme.